Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an biz Millet Bahçesi'ndeyiz ama kimlerle? Kuzenlerimle arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Duru ve Doruk e, İstanbul'dan geldiler. Siz tanımıyorsunuz ama Ömer. Bu da benim kuzenim. Evet, neler söylemek istersin Ömer?
Ee, Asya benim kuzenim ve en sevdiğim kuzenim.
Evet. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki burada mavi kaydırak var. Millet Bahçesi'nde kaymıştık.
Dörtlü kayacağız kaydıraktan.
Evet ama arkadaşlar o zaman merdiven açık değildi. Ben şu iplerden çıkmıştım. Böyle iplerden çıkmıştım. Ama
Videoyu da izlemiş.
evet. Bayağı bir ses var ama gelin. Söyle.
Merdivenler demirden yapılmış ya, o yüzden çok ses geliyor.
Evet, adım sesleri. Ama arkadaşlar benim mikrofonum olduğu için sadece benim sesimi duyabilirsiniz. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar, heh söyle.
Biz sanırım buraya üçüncü binişimiz değil mi?
Evet, biz YouTube'dan önce de yani videodan önce de binmiştik. Neyse arkadaşlar, o zaman mavi kaydırakta görüşmek üzere.
Videodan önce.
Çok sıra var.
Bu arada biz en arkalar.
Ne yapacağız?
Bu arada biz en arkalar birisi daha.
Birisi beni takip ediyormuş galiba. Kanalımın ismini sordu. Yok, takip etmiyordur.
Takip et.
Ömer de takip et diyor.
Bir şey de söyleyeceğim.
Yaklaştık. Arkadaşlar gidiyoruz, sırayı oluşturduk. Şimdi arkadaşlar
Tren yapalım, tren. Tren.
hemen kamerayı çeviriyorum. Arkadaşlar gelin durun.
Işık nerede?
Arkadaşlar bir dakika.
Açılmıyor mu?
Açacağım ama açılmıyor. Açılmıyor. Evet, gidiyoruz.
Hadi hadi hadi.
Nasıldı? Güzel miydi?
Ay Doruk geliyor.
Doruk! Doruk gel. <laughs>
Allah Allah.
Arkadaşlar çok değişikti. Ay. Ama çok güzeldi. Arkadaşlar bu çok küçük. Biz şimdi kırmızıya gireceğiz. Kırmızı.
Yok.
Bekleyin, dur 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 hemen. Arkadaşlar bakın kırmızı tam burada.
Doruk senin arkanda.
Evet, şimdi sıra kavgası yapıyorlar. Arkadaşlar bir de buradan biz gittik. Çok güzel burası. Arkadaşlar bu arada ben içeride çok kötüydüm. Çok güzel takla atıyordum. Neyse. Çıkalım bakalım. Hızlıca çık çık çık. Bunda çok sıra yok.
Koşun. Arkadan geliyorlar onlar da. Ömer nerede? Ömer gel arkada. Geride kalma.
Allah. Aa, düşüyordum.
İyi bari sıra az. Sırayı bekliyoruz. Evet, keyifler nasıl? Güzel.
İyi. Çok kötü.
Ömer? Ö- Ömer?
Şu anda
Senin keyfin nasıl? Yani diyor.
Hazırlanın. Gelin hazırlanın.
Sakın! Çok kırmızı. Gelin. Geliyoruz, bekleyin. Durun. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Ömer geliyor. Ömer gelemez.
Bekleyin. Geldi mi Ömer?
Ya yürü. Allah Allah, dur bana ne? Geldi.
Gidiyoruz.
Gelirim.
Tren şeklindeyiz. Ömer bana soracak. Ömer.
Telefon gidiyordu.
Arkadaşlar. <laughs> Ömer yok. Ömer arkada kaldı. Heh, şimdi geldi.
Metin.
Sana sormayacağım. Kavga. Arkadaşlar bir de şu beyaz kaydırak var, göstereyim. Şöyle çok eğlenceli. Şimdi ben bir Duru'yu çekeyim. Ay yaram. Ayaklarını kaldır. Ay ayaklarını kaldırınca çok fena.
Çok güzeldi.
Nasıldı?
Çok güzel.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın sakın. Evet, bunları sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.